Sabah komşu geldi. Kahvaltı ettik onlarla. <laughs> Tipe bakar mısınız? <laughs> Patlıcan, güzel patlıcanımı sökmüş. Zaten geriyor beni. Şu patlıcanlarıma dokunma diyorum. Ardından Fatma abla çaya çağırdı. Oraya gittik. Şimdi de ebeye gidiyoruz. Benim evin sahibi, eski sahibi. Telefonla ulaşamadık ama vallahi gidiyoruz. Umarım evdedirler. Çok yorgunum. Şöyle 3 gün falan dinlenmek isterim. <laughs> Hiçbir şey yapmadan ama. Bakayım haydut ne yapıyor? Takılmış orada. Biliyorsunuz bu ebenin yolundayız. Tıngır mıngır gidiyoruz annemle. Bakalım inşallah evdedir. Bakın. Arkamdaki kovboy. Nerede o? Ha, tipe bak tipe. Ay ben burada sincap gördüm. Göremiyorum şu anda. Nereye gittin? Ay çok tatlıydı. Uzaktan gördüm. Haydut rezil etti beni. Yaramaz çocuklar olur ya misafirliğe giden. Kadın da köpeğe sevmiyorum dedi. Bu da sevmiyorum dedikçe kadının her şeyini alt üst etti. Allah'ım rezil etti beni. Ay. Ay ne kadar büyük ceviz ağacı bu be. Gel haydut, her şeyi içip durma. Fındık götürdük, ceviz elma aldık, geldik dönüyoruz. Köysel ürün değişimi. Yavaş yavaş. Şans bugün kustu mu hiç bilmiyorum. Evde kusmadı. Mama bitmiş mi? Yok. Elma verdi komşu. Onları kurutmak için gördüğünüz gibi dilimledim. Çamaşır attım. Şimdi bakkala gideceğim. Köpeklerin yemeğini yaptım. Annem de kuru fasulye yapsın diye düdüklüyü hazırladım ona. Fasulyeyi ıslatmıştım. Eti de koydum. Bu arada görüyor musunuz? Turşularım çoğaldı. Şöyle Şurada iki tane var. Bunu annem götürecek. Bu şöyle çok az oldu dibi. Onun için bidon almaya gidiyorum. Pekmez vesaireler annemin için. Bu da dikilecek. Buraya koydum kedilerden uzak olsun diye, inanın. Ahmet Usta'yı eğer ulaşırsam ay şuraya bir tane dolap yaptıracağım. Bu erzakları o dolaba koyacağım. Tabakları buna koyacağım. Çünkü derin olduğu için erzakları karıştırmadan bulamıyorum. Daha derinliği az olan bir dolap erzak için yaptıracağım. Tabii altına konserveler sığar mı bilmiyorum. Bakacağız. Hepsi sığmaz da. Onları depoda böyle güzel bir alan yapmak lazım. İşte dediğim gibi bu dağınıklıktan kurtulmak lazım. Yani dolap dışı ve dolap şeyi beni rahatsız ediyor ama yani annem bu örtüyle çok zor diye bir fikre vardık yani, öyleydi. Komşu sağ olsun domates, patlıcan, biber verdi, pırasa verdi, elma verdi ve ben de dönüştürdüm. Vallahi çocuklar buradan çıksınlar bakalım. Hadi çocuklar. Hadi çıkın birazcık. Hava çok güzel. Hava çok güzel. Haydut çok kuduruk. Hadi çıkın. Çıkabilirsiniz. <laughs> Bunlar babalı kızlı, pardon dayılı yeğenli. Hiç ayrılamıyorlar. Böyle dip dibeler.
Aldı bizim bunlar, bunları da takardık.
Bir <laughs> komşu ziyareti ve yöresel kıyafetlere denk geldim. Bir arkadaş bana kumaşı olduğunu söyledi eskiden. Ben de elbise dikilmek istiyorum yöresel. Bunu beğendim. Eğer bununla sıcaklamazsam ve buna dayanabilirsem daha sonra onu da alırım dedim. Çünkü biraz jarse ama hoşuma gitti şu renk. Bir de karanfilli o mis gibi düğünlerde. O esnada onlara bakarken bakın bu gelinlerinmiş. Gelinlerin alnına takılıyor. Şimdi zaten bu alnına takılıyor. Bunun neresiydi? Başka ne oluyordu? Bir şeyler vardı. Kepi var diye o takılıyor muydu?
Hı.
O da takılıyor değil mi?
Takılıydı. Bunu takıyoruz üstüne koyuyoruz.
Ha. Bu nesi?
Onu da buraya bağlıyız böyle şey olsun diye.
Allah'ım bir dakika. Bu düğme?
Anne onu bağlayayım üstü. Altına da dövme işte öyle süs olsun.
Süs. Şimdi çok karıştı, bir dakika. Şöyle bunları alayım geriye. Hı. Sen çekebilecek misin?
Beni bir çek. Ben bunu bir deneyeyim. İğrenç gözükürsem ne olacak? Şapkayı takacağım. Allah'ım. Gülme. Beni görüyor musun? Böyle nasıl olacak? Düğmesi açılıyor mu?
<laughs> Açılmaz.
O zaman şöyle. Ulan nasıl takıyorsunuz lan bunu? Küçük müydünüz? Minnak gelin misiniz? Anam ben takamayayım.
Benim kafam biraz minnak herhalde. <laughs> Oh, geçmeyecek Çiğdem.
Allah'ım. Tekke baba gibi. O ne çirkin bir şey oldu.
<laughs>
Çekme beni. Bu buraya mı bağlanıyor?
Doğru.
Ha?
Kulağı indir.
Ah!
Öbürkü de indir. <laughs>
Ay ben bunu bir aynada takayım. Dur kapat. Çok çirkin oldum. Size bir gelin göstereceğim. Bakın. Böyle gelin oluyorlarmış ya. İnanmıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Nisa ben nasılım? <laughs> Kıyafet giydim. Şimdi size sürprizim var. Şuna bakın. O telleri göstersene Hatice azıcık. Şimdi o önünde tel var ya. Bu. Bakın. Öbür tarafı çevir. Nazar bir şeyleri var sanki. Bunlar ne işi?
Çertlemik.
Ne?
Çertlemik deyiz biz bunları.
He, bu nazara karşı mı?
Hı.
Özel bir ağaç demek ki.
Şunlar da dizme boncuk. Kopmuş bir şey de.
Diyorum ki gerçekten yörüksünüz siz.
Olmuşlar.
Tam yörük işi. Baksanıza. Tövbe tövbe, ben hiç böyle şeyler görmedim. Çok enteresanmış. <laughs> Bakın bunu kim yapıyor? Elleriyle mi yapıyorlar? Kendi el oyması.
Eline böyle gördün ya o aşakları. Şeyleri mi?
Bunları.
Bunlar elde yapıyorlar, elde.
Ha, gelin için hazırlıyorlar.
Elde oluyor bunları. Hı. Elde yapılıyor bunlar.
Bakın böyle küçük küçük örnekler konmuş hepsine. Şimdi size kendimi göstereceğim, muhteşem kendimi.
Ben dizdim bak bunları Çiğdem, şunları.
Sen mi dizdin?
Şu boncukları bunları.
Ha, onları kendi dizmiş.
Hı. Tellere takmak için diziydik bunları biz.
Şu hal yani bakın. Şu kafaya da kutu denilen bir şey takılıyormuş. Üzerine çiçekler. Gördüğünüz yeşillikler. Şimdi size kendimi göstereceğim. Bu bir yeni gelin kıyafetiymiş. Düğünlere falan gittiklerinde böyle giyiniyorlarmış. Tabii ben sığabildiğim kadarını gösteriyorum. Selamlar. Arkadaşa geldim. Birazcık bir şeyleri kurcalayınca onun da gelin olduğunda alınmış yöresel kıyafetini açtık, gördük, döktük ve dedik ki hadi deneyelim. Alıştık buna biliyorsunuz. Ve yine bir gelin kıyafeti. Düğün kıyafeti değil. Hani düğün gelinlik değil yani bu. Ama yeni gelinin komşulara, düğüne, işte etkinlik diyeceğim şimdi. Düğüne yani giderken giydiği bir kıyafet bu. İşte maalesef biliyorsunuz insanlar evlenirken minnacık oluyor. O da minnacıkmış. Bu iç üç eteği. Bu kavuşmalı tabii ki. Peştemalı.
Peşkiri pardon, peşkiri diyorlar burada. Cepkeni var. Ondan sonra bu kırmızı başörtüsü. Bu da giderken yolda örttükleri, üstüne taktıkları örtü. Bununla bu şekil gidiyorlarmış. Çok zor bununla yaşam. Kafamdakiler bir anlatsam size. Kaç taneler. Yine zoomlarsan Nisa'cığım şuraya. <laughs> Önce bir şapka taktım. Kep gibi. İçinde bağcığı var şurada. Göstereceğim bunları size tek tek. Şu anda göremiyorsunuz. Böyle süslenmiş bir şapka, bağcıklı. Onun üstüne bir bez parçasıyla arkaya bağladı. Üzerine süslü şu boncuklu şeyi taktı. Sonra bir tane daha boncuklu bir şey taktı. Ve karanfilli yazmayı bağladı. Sonra da üzerine bunu taktı. Yani bunların hepsini kafamdan çıkarınca size tek tek göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi içindeki üç etek doğal olarak kapanması gerekiyor. Ben denedim. Tabii ki bana olmadı. Üstündeki cepken de birazcık böyle gelecek. Şöyle bir kıyafet. Çok enteresan. <laughs> Gerçekten burası nasıl söyleyeyim? Gerçekten Yörük köyün burası demek ki. Çünkü düşünün, Hatice benimle yaşıt ve düğünde size bir fotoğraf paylaşacağım. O gelinliği giymiş. Yani gelinlik yöresel bir kıyafet. Onun için burası çok böyle daha yeni yeni değişime başlamış bir yer. Çok güzel. Size bunu paylaşmak istedim. Şöyle şu peşkirimi de göstereyim. Görüyor musunuz? Bu da zaten kendi dokumaları. Kumaş, dokuma kumaş bunlar. Çok güzeller. Belki bir gün ben de elimle bunlardan işleyebilirim kendime. Evet, şimdi size bunu çıkartıp tek tek parçaları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar elbiseyi çıkarınca cebi gördük. Cebi dedi ki Hatice, birinci gün düğün oluyor, ikinci gün köyden herkes geliyor, el öpülüyor. Üçüncü gün ise bu kıyafet giyilip ondan sonra kafana da şıngır denen bir şeyler takılıyormuş. Suya gidiliyormuş. Yani çeşmeye herhalde. Köyün çeşmesine gidiliyormuş. Bu cebin içerisine ekin dolduruluyormuş. Ve yolda gelirken gelin bu cebin içerisindeki ekinleri döke döke geliyormuş. Bana kalsa bereket için dedim. Hatice de evet dedi. Bereketli olabilmek için. Çok ilginç değil mi? Bakın içinde bunun içine ekin dolduracak. Üç eteğiyle gidecek bir de çeşmeye bu kıyafetle. Oho! Bununla gidecek, buraya da ekin koyacak. Yolda da ekini serpe serpe gelecek.
Şimdi bu kafama taktığım şeyin iç kısmını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi böyle bir kep. Bunu dokumuşlar herhalde, elle mi örmüşler. Şöyle de düğmelerle süslemişler ve dikmişler.
Elle Traktör değil bunları.
Şimdi onun için bunun bana taktı ilk etapta. Sonra şunu taktı. Şu bezi göstereyim size. Şunu taktı böyle ikinci olarak. Üzerine bunu taktı. Kafamda bunlar vardı yani. Şöyle bunu takıverdi. Görüyorsunuz şöyle. Sonra şu iplikli olan bunu takıverdi. Böyle takıldı bu. Şöyle şunu göstermeyeyim. Gördünüz mü? Bu gelinin iç kısmında takılı olan şeyler. Şuraya taktı. Şu şurada duruyor. Neden ayrı ayrı olduğunu bilmiyorum açıkçası. Hani bu buraya da işlenebilirdi ama işlemiyorsun. Tekrar takıyorsun. Değişik bir şey. Sonra da işte karanfilliyi, bu karanfilli oyalardan tülbenti taktı. Gördüğünüz gibi şunu, bunu taktı. Arkasından da bu kırmızıyı. Sonra peşkir, kıyafet vesaire. Burada yöresel giyim tarzı çok daha yeni yeni kalkmaya başlamış. Biz daha hiç hayatımızda görmedik. Karadenizli olarak ben görmedim. Tabii ki Trabzon ve Rize'de daha biraz var bu tür şeyler ama bilmiyorum. Ben hani Gürcüyüm. Gürcülerde de hiç böyle şey denk gelmedim. Vardır muhtemelen ama getirdiğimiz bir şey olmamış herhalde. Çok ilginçti. Sizinle bunu da paylaşmış olduk. Her gün bir şey öğreniyoruz. Böyle bir karşılama gördünüz mü hayatınızda? Anam beni karşılıyorlar. Hadi yürüyün. <laughs> Şimdi bir görseniz. Ay! <laughs> Tamam tamam. Size yemeğinizi vereceğim. Elimde ekmek var ya. Ay düşüreceksiniz beni. Kız durun. Haydut. Bunaltma, ağlatacak seni bak. Bunaltma. Bak. Bir yerine acıtacaksın. Haydut. Isıracak seni. Görüyor musun beni görünce nasıl koştular beni görünce. Ay ben bu Simavlı'ya hayranım, beni görünce koşuyor. Haydut zaten yüzsüz de. Ay Simavlı kuzum. Vallahi haydut bir yerini ısıracak senin, bir yerini ısıracak. Korkuya bak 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 bak. Korkuya bak. Bak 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 bak. Hadi iyi akşamlar diyelim. Hadi. Hadi herkese iyi akşamlar diyelim bu güzel bir görüntüyle. Mamuz. Annem ne yapıyor bu ya?
Hadi arkadaşlar. Çiçinin köy evinde bugün de akşam oldu gördüğünüz gibi. Şebekler. Flaş yandığı için en ufak toz bile kocaman gözüküyor. Şu tiplere bakın. Allah aşkına. Haydut var ya, seni döve döve sevesim geliyor. Şöyle numaralara bak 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 bak.